Toprak, ne yapıyorsun? Temizlik mi yapıyorsun? Aferin kızıma.
Aba, aba.
Su. Tamam. Ama orada suyun var.
Ne?
Su var orada. Temiz su mu istiyorsun? Temiz su vereyim. Hadi ovala ovala.
Tamam, paspasa devam. Hadi Toprak.
Ay, kuru bez.
Toprak, ne yapıyorsun annem? Yerleri paspaslıyorsun. Ne oldu, bana bak bir tane. Toprak.
Tam bir şey olmaz o. Fırçanın sapı.
Temizlik mi yapıyorsun?
Baba, Çiğli'de yok herhalde, değil mi Fiba Bank?
Ne?
Çiğli'de yok Fiba Bank. Karşıyaka'da var galiba.
Fiba yok, Fiba yok.
İnternetten baktım, Karşıyaka'da var.
Fiba yok burada. Karşıyaka'da var.
Ne yapacaksın ki sen?